Herkese selam arkadaşlar. Bugün Labubu aldım. Evet. Bunlar çıkacak. Ben secret çıkmasını istiyorum ve böyle pati aldım. Bunu bir kenara fırlatalım. Evet, sizi şöyle sabitleyeyim. Labubumuz buradan. Evet, buradan böyle.
Oğlum,
Birazcık değişik açıyorum.
ne yiyorsun oğlum?
Çünkü daha hayatımda hiç labubu açmadım.
Ne yiyorsun o ne? Muz mu?
Arkadaşlar kutusu. İlk siz bakacaksınız. Gözlerim kapalı. Arkadaşlar bu çıktı. Ay, <laughs> bu çok güzel. Ay. Secret gibi ama güzel yani. Secret daha güzel. Şimdi patimizi açalım. Labubumuz burada otursun. Patimiz zor açılacak. Biraz sanırım. Çünkü zımbalamışlar.
Biliyorum sen
Patimiz de geliyor.
Nehi aldın ne?
Arkadaşlar. Patimiz.
Baban labubu aldı. Dövüşürsünüz artık. Sana yok.
Yo, var anne. Bir tane daha almıştık ya.
Ne almış?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Sen bu çocuğa niye terlik giydirdin ya?
Bir saniye.
Daha yeni kalktı.
E tamam.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Orada giydir.
Hoşçakalın. Bay bay.